Şimdi döner yerimiz, dönerci dükkanımız hazır. Bir döneri takmak var ve müşteri çekmek de artık sıra. At eti dönerimizi takalım. Oh, dönerimiz pişiyor. Çok güzel. Döner pişiyor şu an. Biraz sonra müşteri gelir. Buyurun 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 efendim, buyurun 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 buyurun. Buyurun dönercimiz, buyurun buyurun buyurun. Hoş geldiniz beyefendi, buyurun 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 buyurun. Buyurun efendim, buyurun buyurun. Buyurun buyurun. Kimse gelmiyor ya, şaka gibi. Dükkanımız çok fena oldu he. Şaka maka. Dönerci dükkanımız aşırı güzel oldu. Bu dükkanı yavaş yavaş geliştiririm ya. Daha iyi olur. Para filan kastıkça. <clears throat> Şimdi at eti döneri taktım. At eti döneri taktım. Biraz para kastıktan sonra hakiki eti takacağım. Buyurun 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 buyurun. Buyurun.
Dostum merhaba, kapıyı açar mısın dostum?
Neden memur bey?
Tek en kaliteli dönerin, yani en kaliteli.
<laughs> Admin götürdü lan memuru. <laughs> Buyurun buyurun. Hoş geldiniz beyefendi.
Dönerci. Al beni, 500 tane 40 milyon tane döner alacağım ben sana.
Ne? 500 ne?
Döner alacağım ben. Bayağı döner alacağım. Yani yani yok edeceğim seni, anladın mı? O kadar fazla döner.
O anladım beyefendi, anladım. Sevinirim.
Al beni içeri.
Yok beyefendi, alamam, kusura bakmayın.
Niye?
Dükkanımız maalesef alamam. İt kopuk kaynıyor.
Daha rahat alayım diye sıra mura çıkar şimdi bak adam. Yani
Abi adminle konuşalım. Benim eski rolümle alakam yok. NLR çemberindeyim yani. Ne yapabilirim? Çağıralım admini yani. Eski rolümle alakam yok.
Buyurun efendim, döner almak ister misiniz? Buyurun buyurun buyurun. Buyurun.
Partiye katıl lan.
döner alacağım.
Beyefendi 10K dönerimiz 10K'dır.
Hadi yapsana bayağı. Allahu Ekber.
O terörist.
10K mı?
Evet.
Kaç tane istiyorsun? Yani kaç tane ve istiyor? Şey 40 tane istiyorum ben.
<laughs> Beyefendi 40 tane yapamam maalesef ya.
40 tane yapabilecek misin? Allahu Ekber. Allahu Ekber. İyi tamam, 10 tane yap ya.
10 tane yapmaya çalışacağım beyefendi. Biz isterseniz bir iki tane yapayım ben.
Tamam, ne kadar?
İki tane yapayım size.
150K mı?
İki tane yapayım.
Al kaç al. 2 tane ya, 10 tane istiyorum ben.
Birader yapamazsın öyle bir şey, yapamazsın. Yasak yasak.
Allahu Ekber.
Ban sebebi adama bak ya. Döner şeyi alıyor. Memur bey.
Geleceğim de şimdilik işim var.
Tabi.
Müsait mi acaba?
Şu an dönerle uğraşıyorum.
Bir 64 tane döner alacağım da.
Maalesef 64 tane yok elimizde. Çıkartamam 64 tane.
Yapabilir misin benim için?
Memur bey 64 tane çıkmaz maalesef. En fazla 5 tane çıkar.
Yaparsın ya 64. Ama 1 milyon vereceğim bak.
Oo, 1 milyon. Ama memur bey dediğim gibi 64 tane çıkmaz maalesef.
Alırsın yeni malzeme.
Memur bey kusura bakmayın.
Tamam.
Polis bey.
10 tane yapabilir misin?
10 tane yaparım.
Adam sen gel.
Açım aç. 10 tane yapsana bana.
10 tane yaparım.
Polis.
10 tane yaparım hemen.
Var sende polis, takip et beni.
10K 100K'dan pardon 10 tane döner 100K yapıyor beyefendi.
Benim döner alıyorum döner. Benle böyle konuşursan
Memur bey.
Neredesin bak.
kafandan kan alırım, anladın mı?
Şu an
Memur bey 10 tane döner mi istiyorsunuz?
ölüsün, rol yapamazsın bak.
Benim şu an döner alacağım.
TL'desin şu an, giremez.
Evet.
Memur bey 10 tane döner mi istiyorsunuz?
Ne yapıyorsun? İndir lan onu.
Ne oluyor ya?
Abi benim vurdunuz. Amirim, amirim benim.
Fiyatı ne kadar 10 tane?
10 tanesi hemen hesap yapıyorum.
Amirim. Amirim, amirim. Amirim
Yardım edin, yardım edin.
100K beyefendi. Memur bey 100K.
Ben bir şey yapmadım abi.
Aha 100K veriyor mu lan yoksa? Hemen yapıyorum memur bey. Adam harbiden 100K verdi ha. Şaka maka.
Döner.
Döner var mı döner?
Var tabi, var var.
Ben 10 tane döner alıyorum da.
Bir saniye. Hemen memur beyin dönerlerini hazırlayın.
Bir tane döner.
Memur bey şöyle bir
Döner ne kadar?
döner 10K beyefendi.
İki tane döner.
Bana ikinciyi versene, bana ikinciyi versene.
Ben birisine verdim ama
Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Oğlum!
bir saniye.
Sırada ben varım, delirtme beni, ben polisim bak. Ben lan ben.
Bir dakika çıkar mısın?
Bir saniye şu arkadaşa bir vermek istiyorum, son bir tane arkadaş.
Benim dönerimi versin, ben hemen gideyim.
Buyurun beyefendi, dönerinizi, ikinci dönerinizi veriyorum.
Çıkar mısın?
Ver usta.
İkinci dönerinizi alın. Verdim.
Bana gelmedi. Sana gel petrolcü. Var.
Bana da gel, bana bir tane geldi.
Tamam. O zaman beyefendi bir saniye durun. Hemen memur bey bir orada 2 dakika beklerseniz hemen sizin dönerleri de hazırlayacağım.
Ben petrole gidiyorum, atıyorum parayı 10K'yı.
Tabii. Oğlum ne kadar yoğun lan iş.
Değil mi? Dur almayın almayın dur.
Heh, aldım. Oo, bugün bayağı bir para yaptık. İlk başta at eti sattım millete. Sonra o parayla da hakiki et aldım. Çok güzel. Hoş geldiniz.
Döner. Al. Kaç tane al? 5 tane var.
Beyefendi 5 tane çıkmaz maalesef. En fazla 2 veya 3 tane çıkar.
İyi tamam, ne kadar?
Tanesi 10K.
Al 30 30.
Tamam.
Al.
Hemen yapıyorum. Buyurun birinci. Buyurun ikinci.
Tamam ver sen onu bana.
Bir tane daha veriyorum hemen. Evet, en güzel tarafı şu an.
Tamam ver. Aldım eyvallah.
Afiyet olsun, tekrardan beklerim. Oh be, bugün de malımızı bitirdik. Oo, 176K para oldu. Çok güzel, çok güzel. Aşırı güzel. Bugün dönerciler.
Ne bakıyorsun dayı?
Buyurun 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 buyurun. Buyurun efendim. Boş masamız var. İçeride aile salonumuz var. Buyurun. Buyurun buyurun, aile salonumuz var. Beyefendi hoş geldiniz memur bey.
O ne kardeş, yarısını bana ver.
Kusura bakmayın memur bey. Bir porsiyon 10K.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet.
Siz de hoş geldiniz beyefendi.
Kolay gelsin.
Adam dedi gitti. <laughs>
Ne kadar döner?
Porsiyonu 10K.
2 saniye bekleyebilir misiniz? Buradasınız değil mi?
Tabi buradayım ben. Dükkan burada zaten, ben de buradayım. <laughs> Adam buradasınız değil mi diye. <laughs> Hoş geldiniz beyefendi.
Bir tane döner ayran.
Tabi 10K beyefendi. Siz şimdi yorulmuşsunuzdur. En güzel tarafını size vereceğim. Buyurun beyefendi. Afiyet bal şeker olsun. Evet beyefendi.
Merhaba.
Merhaba.
Bir saniye hemen.
Bir tane döner. Tabii 10K.
Oo, bugün iyi para kastık he. Dönercilikten. Demek gerçekte de dönerciler bu kadar para kazanıyor. <laughs> Buyurun beyefendi. Afiyet bal şeker olsun.
Tane yap.
30 tane beyefendi, maalesef en fazla 10 tane çıkar ya. Arkadaki mallar da öyle. 10 tane çıkar en fazla.
Döner yok mu ya? Ya döner ne kadar ya?
Param benden. 10 taneyi ver.
Döner ne kadar döner?
Kaça verirsin?
10 tanesi 100K'dan.
Tamam. Ben içeri geleyim mi istersen? İçeride daha rahat hani verir.
Yok beyefendi, içerisi şimdi kalabalık dolu. Siz parayı verin, ben yapmaya başlayayım hemen sizin malları. Şerefsizler içeri girip soyacaklar beni.
Tamam mı?
100K'yı alırsam harbiden.
Ben bir tane alıp gideceğim. Bir tane alıp gideyim.
Tamam.
Aynen, bir tane alıp gideceğim ben.
Beyefendi hemen sizin malları yapalım. Bir tane döner mi istediniz?
Şimdi
Hemen size şu döneri vereyim.
Olan bomba. Bir tane alıp gideceğim. Ne kadar?
10K.
Gir ya, sıraya gir kardeşim.
bak attım içeriye parayı.
Alo.
Bu parayı kim verdi beyefendi?
Ben parayı attım.
Bu parayı kim verdi?
Ne kadar?
Ben verdim.
Hemen sizin malı yapıyorum o zaman bir tane.
Ya bir saniye, ben iki katını
Verdim bir kere.
Alın beyefendi.
vereceğim. Ne kadar bir döner ya?
10K öbür beyefendi. Sizin malı veriyorum.
Kanka içeri al, tamam mı? Ben köşede duracağım bak. Sadece köşede duracağım. Hareket edersem kafamı sıkarsın.
Yok maalesef beyefendi, alamam.
Sana silah da vereyim.
Maalesef. Paranızı geri vereyim isterseniz ama içeriye alamam maalesef. Evet, lütfen sıraya geçerseniz lütfen. Sırayı bozmayın lütfen.